Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kümelerin gösterilişini öğreneceğiz. Daha önceki dersimizde kümenin ne olduğuna, eleman sayısına, boş kümeye değinmiştik. Bugünkü dersimizde kümelerin gösterilişini yapacağız. Birinci olarak liste yöntemi. Neymiş liste yöntemi? Şimdi öncelikle bunu şöyle yapalım. Kuralı vereceğim. Altta örneği çözmeye çalışacağım. Şimdi diyor ki liste yönteminin ilk kuralı şudur. Şöyle iki parantez arasına elemanlar yazılarak gösterilir. Elemanlar arasına virgül konur. Hemen aşağıdaki örneğimizi bu tanıma göre yapmaya çalışalım. Ne diyor? Her bir elemanı şu parantez içerisine yazın diyor. Yazalım. Kümem, kafama göre bir isim veriyorum. K kümesi olsun. Eşittir. Ne yapın diyor? Şu ikisi arasına yazın diyor. Açıyorum. Başlayalım. M harfini yazıyorum. Harflerini sıralayın diyor çünkü. A harfini yazıyorum. Arasına virgül koyun dediği için bakın virgülle yazıyorum. T, E. Geldim şuraya. M'yi alacak mıyım? Almayacağım. Çünkü grubun içinde zaten M'yi yazmıştım. Bir kere daha yazmamın bir anlamı yok. O yüzden M'yi bir kez yazıyorum. Devam ediyorum A. A'yı kaç kere yazıyorum? Bakın kümede yine var olduğu için kümeye yazdığım için yazmayacağım. Bir tane yeterli oluyor. Yine sıra T'ye geldi. T'yi yazacak mıyım? Hayır, yazmayacağım. Çünkü daha öncesinde yazmıştım. Bakalım burada ne var? İ var. İ'yi yazmadığım için yazıyorum. Virgül. K'yı yazıyor muyum? Evet. Kümenin içine bakın yazmamıştım. K'yı da yazıyorum. Ben ne yapmış oldum burada? Her elemanı birer kez yazmış oldum. O zaman hemen kurallarımız arasına ekleyelim. Her eleman birer kez yazılır. Devam ediyorum. Peki ben bunu şöyle yazsaydım sorun olur muydu? Deseydim ki K kümesi şöyle yazsaydım. K'yı buraya yazalım. A'yı buraya yazalım. M'yi buraya yazalım.
Atıyorum T, I ve E yazsaydım. Kümede değişen bir şey oldu mu? Hayır, olmadı. Bakın elemanlar aynı. Siz şöyle diyor musunuz mesela arkadaşlarınızın ismini sayarken? Atıyorum Ayşe, Fatma, biri de ne olsun? Melda olsun. Siz bu üç arkadaşınızın ismini sayarken Melda, Elif, Ayşe deyince arkadaş grubunuz değişmiş mi oldu? Hayır, olmadı. Yine aynı arkadaşlara sahipsiniz. Sadece söylerken sıralamasını farklı bir şekilde söylemiş oldunuz. O halde ne diyeceğiz? Elemanların yerinin değişmesi kümeyi değiştirmez diyeceğiz. Tekrar edelim. Parantez içerisine aralarına virgül konularak her eleman birer kez sayılacak şekilde yazılmasına liste yöntemi deniyormuş. Şimdi gelelim ikinci yöntemimize. Ortak özellik yöntemi. Ortak özellik yöntemi nedir? Mesela siz bir arkadaşınızla konuştuğunuz zaman ne diyorsunuz? O işte diyor ki ben çikolatayı seviyorum. Aa, ben de çikolatayı seviyorum. İşte ben müzik dinlemeyi seviyorum. Ben de müzik dinlemeyi seviyorum. Siz ne diyorsunuz? Bunların tek tek işte biz müzik dinlemeyi, çikolata yemeyi seviyoruz. Bunların hepsini demek yerine ne diyorsunuz? Bizim aramızdaki ortak olan durumlar sevdiğimiz şeyler diyorsunuz değil mi? Direkt sevdiğimiz şeyler başlığı altında alabiliyorsunuz. İşte bu da neymiş? Kümenin elemanlarını bir tek tek söylemek yerine ya da yazmak yerine ortak özelliklerin yazılmasıdır. Nasıl yani? Hemen örneğimizle bu durumu inceleyelim. Baktığımız zaman ne var burada? Diyor ki 1, 3, 5, 7, 9 var. Tabii kümemize isim de vermemiz. Bu L kümesi olsun. Bu da M kümesi olsun. Kafama göre ne diyordum? Büyük harflerle isimlendirebiliyordum. Baktığımız zaman 1, 3, 5, 7 ve 9. Bunların ortak özelliğinin ne olduğunu biliyorum ben. Tek rakamlar olduğunu biliyorum. O halde ne yazacağım direkt buraya? Tek rakamlar. Tek rakamlar dediğim zaman sizin aklınıza ne gelecek? 1, 3, 5, 7 ve 9 gelmiş olacak. Yine baktığımız zaman M kümesinde A, B, C. A, B, C nedir? Alfabemizin ilk 3 harfidir. O halde ben size alfabemizin ilk 3 harfi desem aklınıza ne gelecek? A, B, C. A, B, C'ye baktığınız zaman aklınıza ne gelecek? Alfabemizin ilk 3 harfi. Yazıyorum. Alfabemizin İlk 3 harfi. Kümeyi yine kapatıyorum. İşte ortak özellik yönteminde de ne yapıyormuşuz? Elemanları tek tek yazmak yerine ortak özelliklerini de yazarak kümeyi belirtebiliyormuşum. Şimdi sırada Venn şeması var. Venn şeması. Bakalım Venn şeması neymiş? Venn şeması kümelerin gruplar halinde yazılması. Yani kapalı bir eğrinin içerisine yazılması. Kapalı bir eğri içerisinde gösterilir. Elemanların yanına nokta konur. Hemen yine örneğimizde inceleyelim. Ne diyordu? Kapalı bir eğri. Bakın kapalı bir eğri diyorsa benim aklıma ne gelecek? Kare olur, üçgen olur, daire olur. Hiç fark etmiyor. Mesele ne? Kapalı olması. Bakalım. Hemen bir tane rastgele şöyle yuvarlak bir küme çiziyorum. Kümemin ismi neymiş? K. Hemen şuraya yazıyorum K kümesi. Daha sonra elemanları yazıyorum. 1, 2 ve 3. Peki bunların yanına ne konulacakmış? Nokta. Hop, noktalarını koydum. İşte bu şekilde kapalı bir kutunun içerisinde elemanların yanına nokta koyularak gösterilmesine de Venn şeması yöntemi diyormuşuz. Kümelerin gösterilişi konumuz bu kadar. Konuyla ilgili sorularımızı çözmeyi, notlarımızı tutmayı, çözemediğimiz soruları Instagram hesabımdan bana iletmeyi unutmuyorsunuz. Kolay gelsin.